Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Android üzerinde Microsoft Defender kurulumunu anlatacağım. Microsoft Defender'ı zaten çoğumuz biliyoruz. Bilgisayarlarda da hepimiz kullanıyoruz iyi kötü. Bunu Android cihazda kullanmanız için öncelikle bir Office 365 aboneliğinizin olması gerekiyor. Eğer mevcutta bir Office 365 aboneliği varsa gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle Play Store'a bir gidelim, uygulamamızı indirelim.
Play Store. Play Store.
Arama bölümüne Defender yazacağım ya da Defender şeklinde de yazabilirsiniz.
Kitaplar, UYG, oyunlar, kategori, çocuk, üst sıra, size özel, hesap ve ayar, düğme, bildirimleri ve sesli arama, Google Play'de arayın. Z, D, D, E, E, F, F, E, E, B, N, N, S, D, D, E, E, R, R, ara.
Ara diyorum.
Sponsor, bu reklam, Total, Total, B, Dungeon, Last, Last, Microsoft, Microsoft Defender, A, Microsoft Defender, Antivirüs Microsoft Corporation araçlar virüsten korunma yıldızı değerlendirme, 4, 1.49 MB en az 5 milyon kez indirildi.
Uygulamamız bu arkadaşlar. Öncelikle uygulamayı indiriyorum.
Microsoft, Microsoft, Microsoft Corporation, uygulama içi satın al, ortalama puan, 49 MB, içerik derecelendir, en az 5 milyon yükle.
Yükle dedim ve yüklenmesini bekliyorum.
İptal. Play Protect tarafından yükleniyor. Microsoft Defender, antivirüs. Yükleniyor. Play Protect tarafından doğrulandı. İptal geçersiz. Play Protect tarafından doğrulandı. Yükleniyor. Microsoft Defender, Microsoft, Microsoft, uygulama, kaldır, aç.
Şimdi yüklendi. Uygulamanın kısa bir bölümünde görüntüyü kapatacağım. Çünkü e-posta adresimin gözükmesini istemiyorum. Benim e-posta adresimi Defender kendisi algılayacak. Bunun sebebi de şu. Eğer cihazınızda farklı bir Microsoft ürünü kullanıyorsanız ve Microsoft hesabınıza oturum açtıysanız otomatik olarak Defender bunu algılıyor. Eğer sizin e-postanız burada görünmezse kendiniz oturum aç deyip oturum açacaksınız. Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Kaldır, aç.
Aç dedim.
MS Defender. Yardım ve geri bildirim Microsoft Defender logosu. Oturum açmak için bir hesap seçin. Goptas farklı bir hesapla oturum açın düğmesi.
Burada gördüğünüz gibi benim hesabım çıktı. Hesabıma tıklayıp hemen devam ediyorum.
İlerleme, sıfır aşama çubuğu.
Tamam, bekliyorum şimdi.
Bildirim zili görseli. Güvenliğinizle ilgili gelişmelerden haberdar olun.
Burada Defender'ın bildirim iznine ihtiyacı olduğunu söylüyor.
Bu cihazda bir tehdit bularak hızlı bir şekilde işlem gerçekleştirebilmeniz için hemen bildirim alın.
Hemen bildirim alın diyor.
Bildirimlere izin ver. Şimdi değil. Bildirim zili görseli. Şimdi bildirimlere izin ver.
Bildirimlere izin ver diyorum.
Microsoft Defender, Microsoft izin ver düğme.
İzin ver dediğim anda kurulum ekranına geçiyoruz arkadaşlar.
MS Defender. Microsoft Defender. Haydi başlayalım. 01 tamamlandı.
Haydi başlayalım diyoruz.
Sola çek simgesi başlamak için başlayın.
Başlayın dediği yere tıkladığınız anda bakın şimdi ne diyecek.
Çevrimiçi güvenlik, kimliğiniz, cihazları, sola çek simgesi. Başlamak için sola çekin. Bu cihazı tehditlere karşı güvenilen cihaz koru düğme.
Burada
Microsoft Defender düğme.
bu etiketsiz butona bastığınız anda sonraki adıma geçersiniz. Tıkladım. Şimdi bakın burada benden neler istiyor.
Cihaz koruması. Cihaz korumasını, cihazınızda bulunan uygulamaları, zararlı bir web sitesi bulduğu, null. Sonraki.
Sonraki diyorum tekrardan.
Arka planda çalıştır bu uygulama kapat. Arka planda çalıştır. İzin ver.
Arka planda çalışmasına izin vermemiz gerekiyor. Eğer izin vermezseniz buradakilere
Geri düğme. Genel atla. Geri. Taramayı başlat geçersiz.
taramayı başlat geçersiz oluyor. Burada ilk kurulum anında bir tarama da gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi
Geri. Atla. Arka plan izin ver.
izin ver diyorum.
Uygulama her zaman arka plan. Microsoft Defender engelle düğme. İzin ver düğme.
İzin ver dedim.
MS Defender.
Burada 3 tane izin isteyecek bizden. Devam ediyorum.
Arka plan, izin verildi. Bu uygulama kapatıldığında sizi koruruz. Neden arka planda çalış? Erişilebilirlik hizmetlerini kullan bu zararlı erişilebilirlik hizmetlerini kullan. Erişilebilirlik hizmetlerini kullan bu zararlı bağlantıları denetlememizi sağlar.
Zararlı bağlantıları denetlememizi sağlar diyor. Erişilebilirlik iznini de vermemizi istiyor.
Erişilebilir izin ver.
İzin ver dediğim anda beni erişilebilirliğe gönderecek.
Microsoft Defender izin ayarlarına gitme.
Devam ediyorum.
Microsoft erişim yukarı git erişile indirilen elle kapat elle çev GSO GSO artık Microsoft Defender erişilebilirlik hizmeti kapat. Microsoft Defender erişilebilirlik hizmeti.
Buradan bunu açık konumuna getirip
Yukarı Microsoft Defender erişilebilirlik hizmeti özelliğini kullan kap seçenekler. Microsoft sil engelle düğme. İzin ver düğme.
izin ver dedim.
Microsoft MS Defender.
Gördüğünüz gibi beni tekrar Defender'a attı. Şimdi son bir iznimiz kaldı. O da depolama izni.
Arka plan, arka, izin verin. Bu uygun, neden arka, erişile, izin verin. Bu, zarar, erişilebilirlik hizmetlerini, cihaz depolamaya erişim yalnızca kötü amaçlı uygulamalara göz atacağız. Cihaz depolamaya izin ver.
İzin ver dediğim anda
Microsoft Defender, izin ayarlarına gitme. Yalnızca tüm dosyalara eriş, yukarı git, tüm dosyaları, Microsoft Defender, 1, 0, tüm dosyaların yönetimine erişim sağlayın kapalı.
açık yapıyorum.
Açık. MS Defender.
Gördüğünüz gibi beni Defender'a geri attı. Şimdi bir tarama yapalım.
Atla, geri. Taramayı başlat.
Taramayı başlat diyorum ve taramasını bekliyorum.
Arka planda çalıştır. Arka taranıyor yüzde, düğme. Taranıyor %0 tamamlandı.
Gördüğünüz gibi taranıyor %0. Bu hızlıca ilerliyor.
Düğme.
Biraz bekleyeceğiz sadece.
Taranıyor %18 tamamlandı.
Arka planda çalıştır izin ve taranıyor %52 tamamlandı.
Defender'ı Office 365 aboneliğiyle 5 cihaza kadar kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim şu an bilgisayarımda ve telefonda kurulu 3 cihaz daha hakkım var. Sizin de bu konuda bilginiz olsun. Bireysel abonelik alırsanız 5 cihaza kadar kullanabiliyorsunuz.
Bitti. Tarama tamamlandı kutlama simgesi.
Tarama tamamlandı.
Bitti. Cihazınızda herhangi bir kötü amaçlı yazılım bulamadık. Herhangi bir tehdit tespit edersek hemen size haber vereceğiz.
Gördüğünüz gibi herhangi bir kötü yazılım bulamadık diyor. Herhangi bir sıkıntı ya da işte virüs bulduğumuzda bildirimlerle sizi uyaracağız diyor. Tamam diyorum buraya.
Bitti.
Bitti diyorum.
Başardım. Temel ayarları tamamladınız. Bitti simgesi. Başlayın. Çevrimiçi güvenlik, kimliğiniz, çevrim, baş, bitti simgesi.
Bitti simgesine tıklıyorum.
Temel ayarları, başardınız. Düğme. Bu cihazda bir tehdit, cihaz koruması ayarlandı. Panoya git.
Panoya git dediği anda uygulamanın arayüzüne gönderiyor bizi. Arkadaşlar burada çok bir şey yok ama yine de bakalım hızlıca.
Her şey iyi görünüyor.
Bu arada dışarıdayım.
Her şey iyi görünüyor.
Bu videoyu dışarıda çekmek istedim. Artık rüzgar sesi de biraz rahatsız ediyorsa lütfen kusura bakmayın. Şimdi
Herhangi bir tehdit tespit önerilere bakın. Cihaz koruması. Düğme.
cihaz koruması dediği
Cihaz koruması.
seçeneğin üstündeyken bir sağ fiske yapıp bu butona tıklarsanız burada bu cihazı görürsünüz.
Düğme. Bu cihaz. Yukarı cihaz koruma. Bu cihaz diğer cihazlar sekme.
Diğer cihazlar dediği zaman da Microsoft Defender'ı kurduğunuz diğer cihazları görürsünüz.
Cihaz durumu simgesi.
Cihaz durumu simgesi korunuyor.
Korunuyor. 72 taranan uygulamalar son 24 saat içinde. 00 taranan bağlantı yok son kötü amaçlı yazılımdan koruma düğmesi etkin. Web koruması düğmesi etkin. Kişisel güvenlik geçmişi düğmesi tehdit yok.
Burada
Yukarı git düğme.
istediğiniz izinleri kaldırabiliyorsunuz. Şimdi bakın şuraya gelelim. 72 uygulama tarandı dediği yere.
Cihaz, bu cihaz, diğer cihaz durumu korunuyor. 72 taranan uygulamalar son 24 saat içinde. 00 taranan kötü amaçlı yazılımdan koruma düğmesi etkin hali hazırda cihazınızda bulunan uygulamaları tarayacak ve indirdiğiniz yeni uygulama.
Ha pardon. Buna tıklayacağız.
Yukarı git düğme. Kötü amaç, kötü amaçlı, kötü amaçlı, kötü amaçlı uygulamaları izlesek el ile tarama başlat.
El ile tarama başlat.
Son tarama today. Her gün kötü amaçlı yazılım tararız. Ancak kendinizde bir tarama başlatabilirsiniz. Tara düğme.
Tara dediğimiz zaman az önce yaptığımız taramayı manuel olarak kendimiz de yapabiliyoruz.
İzin verilen uygulama yok taranmasını yukarı git düğme.
Burada izin verilen uygulama yok diyor.
İzin verilen uygulama yok taranmasını istemediğiniz uygulamalar burada görünür. Başka bir ekrana taşımak için sağ ok simgesi. Yukarı git düğme. İzin verilen uygulama yok. Harika, bu cihazda kötü amaçlı herhangi bir uygulamaya izin vermemişsiniz.
Evet.
Panoya geri dön düğmesi. Yukarı git düğme.
Bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum.
Kötü amaçlı yazılımda, kötü amaçlı uygulama, kötü amaçlı uygulama, kötü amaçlı el ile tarama, son tarama, her gün kötü amaçlı yazılım tarar, yukarı git düğme.
Şuradan çıkalım.
Bu cihaz. Cihaz koruması. Bu cihaz sekme seçildi. Geri düğme.
Şöyle geldim.
Genel bakım, uyarılar, Ömer.
Şimdi bu Ömer dediği yerin hemen üstündeyken bir kere sol fiske yaptığınızda Merhaba dediği yerin şöyle yapalım.
Merhaba.
Buraya tıkladığınız zaman da
Profil ve ayarlar listedeki 5 öğede.
ayarlar, yardım ve geri bildirim, hakkında,
Yardım ve geri bildirim listedeki 5 öğede. Hakkında listedeki 5 öğede. Oturumu kapat listedeki 5 öğede.
oturumu kapat.
Geçerli planın Microsoft 365 bireysel listedeki 5 öğede.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, Android cihazda Defender'ın kurulumunu bu şekilde yapabilirsiniz. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.